Merhabalar sevgili güzel ruhlar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün güzel bir aşk açılımı yapacağız. Bakalım nasıl mesajlar alacağız bu açılım içerisinde. Sadece ilişkisi olanlara ya da sadece aklında biri olanlara değil de böyle herkese aslında hitap edebilecek bir açılım olacak. Gelen kartları hem ilişkisi olanlara ya da hem aklında biri olanlara hem de olmayanlara yönelik yorumlamaya çalışacağım elimden geldiğince. O yüzden böyle hepinize de hitap edebileceğini düşünüyorum. Aranızda tarot öğrenmek isteyenler varsa beni mesaj bombardımanına tutuyordunuz arkadaşlar. Tarot eğitimi veriyor musun? Senden tarot öğrenmek istiyorum diye. Ben de YouTube'un katıl bölümünde, bu kanalın katıl bölümüne eğitici tarot videoları yükledim arkadaşlar. Oradaki artık o eğitici videoları tamamladım. Dilediğiniz gibi katıl kısmına katılıp oradan videoları izleyebilirsiniz. Kendiniz öğrenebilirsiniz. En azından böyle bir başlangıç olur sizin için. Zaten dediğim gibi onun sonrasındaki süreçte sizin birazcık böyle kendinizi geliştirmeniz süreci. Bu çok kısa bir süreç değil. Böyle hemen bir iki haftada, bir iki ayda belki hemen böyle kavrayabileceğiniz ya da kendinizi tamamım ben diyebileceğiniz bir süreç değil. Yani birçok kişiye sorarsanız bu çok aslında uzun zamanlar alan bir süreç ama ilginiz varsa sizi başlatabilecek, size ilham verebilecek, size biraz destek olabilecek. Hani biraz biliyorsanız yine ekstra bilgiler var orada. Hani çok çok böyle derin anlamlara da girdik. Oralardan bakabilirsiniz. Örnek açılımlarımız da var. Hatta bir zamanlar oraya normal videolarda atıyordum. Onları da kaldırmadım. Onlara da erişebiliyorsunuz. Bilmiyorum artık kaç saatlik bir eğitim oldu. Çok ona dikkat etmedim ama oldukça yoğun bir program var orada. Göz atabilirsiniz. Evet. Bugünkü açılımımıza hadi başlayalım. Şöyle bir bakalım. Aslında şu kartlarla başlamak istiyorum. Bu desteğiyle başlamak istiyorum. Biraz böyle kartları açtıkça yorumlayacağım bugün. İçimden öyle geldi. Bir mesaj daha istiyorum ama iki kart gelmeye çalıştı. Hadi gelsin bakalım. Mutlaka bize vereceği bir mesaj vardır içerisinde. Şimdi ilk kartım açık düştü ve burada size bir müjde var aslında arkadaşlar. Küslüklerin biteceğini gösteren bir mesaj kartım gelmiş. Birine Birinden bir şans istiyorsunuzdur, ikinci şans istiyorsunuzdur, yeniden beraber olmak için bir fırsat istiyorsunuzdur. Bunu alabilirsiniz. Yeniden verilecek bir şans diyor kartlar. Veya siz birine ikinci bir şans verebilirsiniz. Küslükler bitiyor, bir takım barışmalar gerçekleşecek aşk hayatınız üzerinde. Ve aslında mesela hani belki daha önce bu kişiye bir şans verdiniz ve çok iyi değerlendiremedi diyelim ki. Bu sefer çok daha iyi değerlendirebilir bu fırsatı, bu şansı ve böyle bir şans verme ya da birinden şans isteme durumum yok diyorsanız sizin için de özellikle böyle ilişkisi olanlar, belki ilişkisi güzel gidenler için de var olanı korumak mesajı var bu kartın içinde. Yani var olan güzellikler korunacak. Belki de korkuyorsunuz. Acaba bozulacak mı? Acaba bir şeyler mi olacak? Burada da size yönelik bir mesaj gelmiş. Yani bazen bir şeyler iyi giderken de korkuyorsunuz. Biliyorum, özel danışmanlıklarda da bunu biliyorum. Hani özel danışmanlıklarda bana gelen kişiler sadece böyle yalnız olanlar, ayrı olanlar, üzgün olanlar değil. İlişkisi güzel gidenler de aslında bazı sorular içerisinde olabiliyor. Bazen bir takım inandığınız şeylerden ötürü hani böyle ilişki bozulacak diye korkuyorsunuz. Ama mesela burada güzel bir var olanı koruma mesajı da gelmiş. Biraz böyle aşk hayatınızı etkileyen bir takım kıskanç kişiler sizin hakkınızda ya da varsa partneriniz ve sizin hakkınızda bir takım böyle dedikodular yayan kişiler olabilir. Böyle bir üçüncü kişi etkisi çıkmış burada. Veya zaten biliyorsanız bir üçlü ilişki içerisindeyseniz, bir aşk üçgeni içerisindeyseniz bunun etkisi yansımış buraya. Bir takım böyle rakipler de olabilir gibi gözükmüş. Özellikle belirsiz olan ilişkilerde veya dediğim gibi aşk üçgeni var. Belki bundan haberdarsınız. Orada o üçüncü kişilerin etkileri, o üçüncü kişilerin belki de sizin varlığınızdan haberdar olma durumu ve böyle bir rakip durumu gibi bir mesaj gelmiş burada. Bunları birazdan diğer kartları açtıkça da daha derin anlamlarını görebiliriz arkadaşlar. Evet, biraz sezgileriniz güçleniyor aşk hayatınız üzerinde. Belki partnerinizle alakalı olarak da varsa bir partneriniz Ama biraz böyle melankolik gördüm sizi. Biraz böyle hani modunuz sanki çabuk değişiyor. Bir öyle bir böyle, bir iyisiniz ama bir de böyle bir hayal kırıklığı enerjisi, bir melankolik tavırlar, böyle bir havada olabilirsiniz. Bu da ilişkinizi biraz etkiliyor olabilir veya aşk hayatınızı desem daha doğru olur. Aşk hayatınızı biraz etkileyen bir durum var. Evet, bu kart bugün günün mesajında da geldi Instagram'da. Eğer takip etmiyorsanız beni oradan takip edin. Orada da bu aralar oldukça aktifim. Ayrılık, sona yaklaşmak, terk etmek veya terk edilmek. Hatta orada dedim ki bir şeylerin evet sonuna yaklaşıyor olabilirsiniz. Bir toksik ilişkinizi belki artık bırakma kararı alıyorsunuz. Belki biri artık size iyi gelmiyor ve o kişiden uzaklaşma kararı alıyorsunuz. Bazı konularda böyle sona gelinmiş, sona yaklaşılmış olabilir. Bu kart bence şu var, yani bu kartın enerjisinde şu var. Evet, tabii ki de ayrılık anlamına geliyor olabilir. Böyle bir ayrılık çanlarının çaldığını hissediyorsanız evet oraya doğru yaklaştığınızı iyice görebilirsiniz bu süreç içerisinde. Fakat hani zaten kötü giden ilişkiler için söylüyorum ama birçoğunuz da belki sevdiği için bırakamıyor ama o ilişki içerisinde hasar görüyor, mutlu değil. Dolayısıyla burada artık bir karar verme süreci de sizi bekliyor olabilir ya da o sürecin içerisine böyle artık yavaş yavaş diyelim girebilirsiniz arkadaşlar. Birçok farklı noktadan mesajlar geldi. Bakalım tarot kartları bu mesajları nasıl destekleyecek? Bir denge kartım var. Bir kılıç sekizlim var. Asa kralı. <clears throat> Kupa altılısı. Kılıç kraliçesi ve adalet kartı. Evet. Şimdi burada sanki böyle bir şeyler üçe bölünmüş gibi gözüktü. Bir yandan az önce de bahsettiğim gibi böyle bir küslüklerin bitmesi enerjisi var, evet. Ve hatta var olan ilişkilerde çok güzel dengeye gelebilir duygusal anlamda. O dengeyi çok güzel bir şekilde kurabilirsiniz. Yani sizin böyle çok büyük bir sıkıntınız yoksa, bir üçüncü kişi etkiniz yoksa, toksik bir ilişkiniz yoksa ve ya böyle başlardaysanız hani güzel giden flört dönemi diyebileceğimiz, cicim ayı diyebileceğimiz zamanlardaysanız ya da ilişkiniz vardır, güzel, tek düze de olsa bir şekilde ilerliyordur, devam ediyordur, huzurlusunuzdur.
Buralarda gerçekten ilişkinizin biraz oturduğunu fark edeceksiniz arkadaşlar. Ve birazdan yalnız olanlara da geleceğim. Ama burada hem böyle ilişkiler biraz oturacak, hem ilişkinizle ilgili hani böyle ilişkinizin üstüne katacağınız bir şeyler de yapacağınızı düşünüyorum. Ama bunlar bir takım böyle fırsatlar olarak karşınıza çıkacak ve sanki siz onları değerlendireceksiniz gibi gözükmüş. Biraz böyle boyut atlayabilir ilişkiler. İşte flörtten ilişkiye, yeni ilişkiden ciddi ilişkiye. Bir durdurdum, geri geldim arkadaşlar. Diyordum ki flörtten ilişkiye, normal ilişkiden ciddi ilişkiye, ciddi ilişkiden evliliğe doğru gidebilir. Çünkü neden? Burada daha ileri düzeyde bir amaca ve niyete girme enerjisi var burada. Biraz da böyle geçmişi olan ilişkiler için şunu söyleyeceğim. Bir tık böyle geçmişe de dönebilirsiniz. Geçmişi yad edebilirsiniz. Biraz böyle ilişkinizi tazeleme kararı da alabilirsiniz bu süreçte. Şimdi özellikle üçüncü kişi varlığı olan ilişkiler için de şunu söyleyeceğim. Biraz böyle bir çıkmazda hissediyorsunuz burada. Kılıç sekizlisiyle bunu görüyorum. Fakat bu çıkmazdan kendinizi yine çıkartacak olan sizsiniz. Böyle net bir çizgi, net bir tavır, net bir konuşma yapılabilir. Hatta belki de böyle kendinizi korumak adına bir takım kararlar alabilirsiniz. Bir takım böyle restler çekebilirsiniz ya da bu restler size çekilebilir belki de. Ama şimdi o üçüncü kişi özellikle üçüncü kişi etkisi olanlar için özellikle orada ya böyle bir çekişme yaşanabilir gibi gözükmüş. Ama bu çekişmeyi çekişme halinde de bırakabilirsiniz eğer o rüzgara kapılırsanız. Ama siz net olursanız ve net karar verirseniz burada çok güzel bir şekilde böyle çizginizi de çekebilirsiniz. Hani ben kendi değerime göre bir tavır istiyorum. Kendi değerime göre bir tavır bekliyorum diyebilirsiniz. Büyük restler çekilebilir gibi gözükmüş. Şimdi yalnız olanlar için şunu söyleyeceğim. Biraz böyle sanki modunuz, hani az önce de söylemiştim ya, böyle bir çıkıyor bir iniyor, böyle bir melankolik havalar geliyor olabilir. Ama bu biraz geçici bir süreç. Biraz ayın evrelerinden de etki aldığınızı söylüyor kartlar. Karşınızda çok atik, çok enerjik, çok ateşli <laughs> diyebilirim. Çünkü bir ateş enerjisi çıkmış.
Bu etkide bir aşık geliyor arkadaşlar. Yani gerçekten geliyor ve sizin böyle ayaklarınızı yerden kesiyor. Sizi böyle bulutlara çıkartacak bir kişi geliyor. Cinsiyetsiz okuma yapıyorum bu arada. Ve hani bu kişi öyle bir kişi ki hoşlandığını direkt olarak belli edecek. Kendisi adım atabilecek. İlişkiyi böyle alıp götürebilecek, hani sırtlanabilecek bir kişi olarak gözükmüş ve hani böyle sevmeye aşık olur ya bazı kişiler, öyle güzel severler ki hani karşıdan bir aynısını beklemeden belki de öyle jestler yaparlar ki karşı taraf onlara jest yapmış yapmamış çok da böyle fark etmez. Hani onlar onu bir karşılık beklemeden yaparlar. Böyle birisinin gelebileceğini göstermiş kartlar. Ve hani biraz da böyle bir adalet enerjisi var burada. Belki de şu ana kadar beklemenize değecek diyebilirim. Şu ana kadar yaşadıklarınıza, belki negatif deneyimlere, hani böyle bir ödül olarak, şu ana kadar katlandıklarınıza, sabrettiklerinize bir ödül olarak gelebilir bu kişi. Bu kişiyle alakalı biraz böyle iç sesinizi dinlemeniz gerekebilir. Belki çevrenizdeki insanlar size diyecek ki çok hızlı hareket ediyor bu kişi. Yani çok hızlı gitmiyor musunuz? Hani ne ara birbirinizi bu kadar tanıdınız? Veya hani böyle love bombing yaptığından şüphelenebilir, böyle yakın arkadaşlarınız sizi uyarabilir. Ama kartlar diyor ki burada iç sesini dinle. Sen iç sesini dinle. Eğer o sana bu kişinin doğru kişi olduğunu söylüyorsa o zaman bu kişiyi kabul edebilirsin hayatına diyor. Şimdi tekrardan şuraya döneceğim. Özellikle ilişkisi olanlar için şu ilk kısımda söylemiştim ya, böyle hem böyle küslükler evet bitecek, hem de bir şey bekliyorsunuzdur partnerinizden. Hani bu yapması gereken şey ahlaki değerler kapsamında bir şeydir, doğru bir şeydir. Hani bir konuda doğru davranmasını istiyorsunuzdur. Ve o doğru birçok kişi için de doğrudur. Veya bununla alakalı böyle bir takım gündemleriniz varsa bunlar da yerini bulabilir. Yani beklediğiniz gibi, istediğiniz gibi bir duruma dönüşebilir bunlar. Zaten bir takım fırsatlar çıkacak karşınıza ve bu fırsatları da iyi değerlendireceksiniz demiştim. Ya belli ki böyle ilişkilerde Bir taraf böyle daha otururken, ciddiyete giderken, evlilik yoluna girerken, bir tarafta artık en başta belki çizilmeyen sınırlar çizilecek. Mesela o üçlü ilişkilerde demiştim. Belki de baştan sınırlarınızı çizmeniz gerekiyordur. Baştan bir takım kurallar koymanız ya da rest çekmeniz gerekiyordu. Ama siz sevdiğiniz için bunu yapmadınız. Belki yapamadınız, kıyamadınız. Ama burada kendi değerinizin farkına varıp bir takım çizgiler çekeceğinizi, bir takım net konuşmalar yapacağınızı ve net tavırlarda bulunacağınızı görüyorum ve bu da ne yapacak biliyor musunuz? Üzerinizden büyük bir yük kaldıracak arkadaşlar. Yani hani böyle seviyorum diyorsunuzdur ilişki içerisinde ama yani böyle bir huzursuzluk var, sanki böyle bir yük altındayım diyorsanız burada kendi tavrınızı koyduğunuzda, yani kendiniz olduğunuzda ve kendi isteklerinizi partnerinize net bir şekilde belirttiğinizde üstünüzden çok büyük de böyle yükler kalkacağını düşünüyorum. O şekilde de göstermiş kartlar. Evet, böyle kendi değerinizi aslında anlayacağınız bir sürece giriyorsunuz diyebiliriz. Size değer veren kişilerle beraber olacaksınız. Size değer vermeyen kişileri terk edeceksiniz ve her türlü hangi tarafta olursanız olun da bu kararlar, bu yeni alacağınız kararlar size mutluluklar getirecek diyebilirim. Yalnız olanlarda mesela belki hani böyle arkadaşlarınızı dinliyorsunuz. Şimdi bu arkadaşlar iyi niyetli de olabilir, kötü niyetli de olabilir. Oraya hiç girmiyorum ama bazen bu arkadaşlar <laughs> size çok fazla öğüt veriyor. Bak şöyle yap, şöyle de şu mesajı at. Ama bu arkadaşlar çok yuva da yıkıyor. Yani yuva derken böyle tırnak içinde söylüyorum. Çok ilişki de yıkıyorlar. O yüzden biraz da böyle kendi iç sesinize güveneceksiniz. Kendi kararlarınızı alacaksınız. Yani bu ilişkilerin neresinde olursanız olun, ben aslında bu açılımda şunu görüyorum. Siz artık direksiyonun başına geçiyorsunuz. Siz kendi kararlarınızı alıyorsunuz. Ne istediğinizi artık biliyorsunuz ve bu sebeple de artık mutlu oluyorsunuz aslında. Üzerinizden o yükleri atıyorsunuz. Böyle bir enerji görüyorum. Aşk hayatımda ne istediğimi biliyorum. Beni mutlu edecek kararlar alıyorum. Aşk hayatımda ne istediğimi biliyorum. Beni mutlu edecek kararlar alıyorum. Bugünün olumlama cümlesi. Yorumlara bu cümleyi yazın. Bu güzel cümlenin enerjisini, bu güzel enerjisini titreştirin.
Ve videoma da bir beğeni bırakırsanız, eğer abone değilseniz abone de olursanız çok sevinirim. Emeğime karşılık vermiş olursunuz. Böylelikle şimdiden şifa olsun diyorum. Hepinizi bir sonraki açılımda tekrardan görmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Siz çok değerlisiniz. Bunu unutmayın. Görüşmek üzere.